Efendim bir izleyicimiz demiş ki vay arkadaş üç yerde çılgınca bir coşku var. Siyasi parti kongrelerinde, kayak merkezi diskoteklerinde ve market raflarındaki gıda fiyatlarında. O konuya da geleceğiz. Şimdi esnafın çığlığı var yine ve bu sefer esnaf bir hanımefendi diyor ki ben esnafım, eşim esnaf, on aydır tek kuruş gelirimiz yok.
Geçen açıklanan yardımların hiçbirinden faydalanamadım. Sadece bin lira bir destek aldım. on aydır benim devlet kanalından cebime giren bin T L para var. Onun dışında ne bir ev kirası, ne bir borç erteleme, kredi kartlarımızın hepsi icralık oldu. Onun dışında bütün bankalardan davalıyız. Yerel esnaftan, eşim esnaf, ben esnafım. on aydır bir T L gelirim olmadan yaşamaya çalışıyorum.
on aydır.
on aydır.
Sana öl mü deniliyor?
Bana şu an öl deniliyor.
En son oturduğum evimi de sattım, kirada oturuyorum. Bütün servetim bitti.
Merhaba.
Merhaba.
Ben Süleyman Demirel.
Ay ne güzel.
Hoş geldiniz Hendek'imize.
Hoş bulduk.
Ama ceplerimiz boş.
Meral Akşener halkın arasına sokağın nabzını tutmaya bu kez Adapazarı Hendek'te indi. Boş ceplerle, siftahsız dükkanlarla karşılaştı.
Açığız ama kapalıyız. Sakarya'daki hemen hemen altmış altmış beş tane ajantamız kapısına kilit vurdu.
Bugün kaç kişi alışveriş yaptı sizden? Kişi. Ay, bir, iki, üç. Bu dükkan kirasını çıkarmaz. İşler nasıl?
Bildiğiniz gibi durgun, bekliyoruz.
Böyle bir sürü paket açıldı. Onlardan hiç aldınız mı?
Paket derken krediden bahsediyorum.
İşte kredi, yani hayır, Kredi.
evet, bir krediyi aldık.
Ben üçüncü kuşağım.
Burada.
Evet, elli iki seneli ben bitirdim. Dede, baba, torunum ben. Ömrümde böyle bir şey görmedim. Bir zamanlar yanımda yirmi dokuz kişi çalışıyordu üç yerde. Şu an üç kişi kaldık. Bu çarşıda herkes böyle. Maalesef korkudan işlerimiz iyi diyenler var aramızda.
Ben gıda mühendisiyim, arkadaş endüstri mühendisiyim. Ama pastanecilik yapıyoruz.
İşsizlik, gelirsizlik, kapanan dükkanlar. Sokakta yaşananlar bir bir karşısına çıktı Meral Akşener'in. Hükümetin teşviklerinin, kredi ötelemelerinin yankıları da.
Sayın Cumhurbaşkanımız esnafa vermiş olduğu krediyi altı ay erteledi. Merak ediyorum. altı ay içerisindeki olan faiz oranı bir dahaki ödemede yansıyacak mı?
İşte biz diyoruz ki bir sene ertele, faizi de bu bir yıllık faizi hazine ödesin.
Vergiler, elektrik faturaları, bunlar bizi çok yoruyor efendim.
Bağkurlarımız ertelensin, sigorta, giderlerimizin biraz ertelenmesi, en azından bir yıl. Şimdi yapılandırma var. Hem yeni ödeyeceğim hem eskiden ödeyeceğim. Ben zaten eskiyi ödeyemiyorken.
Zincir marketler gıda harici her şeyi satıyor. Artık buna dayanamıyoruz.
Dün açıklandı kira yardımı. E-Devlet'ime baktım. Uygun görülmedi yazıyor. Ev kiramı ödeyemiyorum. Belki oradan da şu an tahliye yapacak. Nasıl bir hayat kuracağız?
Adapazarı gibi nispeten gelir düzeyi yüksek bir yerde çarşı pazar turunda gördükleri, duydukları karşısında Akşener şaşkınlığını gizleyemedi.
Ya rüyamda görsem ayrı yormazdım. Dram ve e, esnafın durumu da perişan. Ben böyle bir şey görmedim.